Güneydoğu Anadolu, coğrafi konumu itibariyle başlangıçtan günümüze insanların yerleşme alanı olmuş, farklı kültürlere ev sahipliği yapmıştır. Bu durum bölgenin jeomorfoloji, iklim, toprak, su gibi doğal çevre elemanlarının etkisiyle oluşmuştur. Güneydoğu Anadolu'yu doğal bir bölge olarak belirleyen faktörlerin belki de en önemlisi jeolojik ve jeomorfolojik özellikleridir. Güneydoğu Torosların önünde uzanan geniş düzlükler sahası olan bölge eski medeniyet alanlarından Mezopotamya'ya karşılık gelir. Yerleşilmeye ve tarım yapmaya elverişli geniş düzlükler, insan hayatı ve faaliyetleri için son derece elverişli bir iklim, hidrografya ve doğal ortam avantajları bölgenin sürekli yerleşim alanı olmasına, zengin bir kültür ve medeniyetin yaşanmasına yol açmıştır. Güneydoğu Anadolu bölgesinin doğu yarısında Dicle bölümüne karşılık gelen Diyarbakır ili ve çevresi farklı jeomorfolojik birimlerden oluş, oluşmaktadır. Kuzeyden güneye doğru Güneydoğu Toroslar Dağlık Ünitesi, bu kütlenin güneyinde bir dizi depresyon sahası ve kenar kıvrımları kuşağı bulunmaktadır. Merkezi kısımda Diyarbakır Havzası ve güneybatı bölümünde Karacadağ Platosu yer almaktadır. Hidrografik olarak batıda Çüngüş ve Çermik çevresi Fırat Havzası'na dahil iken doğuda büyük bir alanda Dicle Havzası bulunmaktadır. İklim açısından farklı sıcaklık ve yağış değerleri görülür. Ergani-Çermik arasında kalan saha ve çevresi Türkiye'nin en genç tektonik birliklerinden olan kenar kıvrımları üzerinde olması açısından önemlidir. Çevredeki jeomorfolojik oluşumlar oldukça gençtir. Yer şekilleri bilinenin aksine erime süreçlerinden çok tektonik, flüvyal ve volkanik süreçlerin etkisinde gelişmiştir. Ergani kuzeybatısındaki Sallar çevresi boşaltılmış bir depresyon yani antiklinal, Ergani Ovası ise birikim havzasıdır. Daha önce Ergani Ovası'ndan akan Maden Çayı'nın Güneydoğu Anadolu yükselimiyle yatak değiştirmesi sonucu flüvyal süreç kesintiye uğramıştır. Birçoğu eski alüvyal dolgular üzerine kurulmuş tarih öncesi yerleşmeler ile bu eski akarsu mecrası arasında yakın ilişkiler mevcuttur. Maden Dağları'nın güneyinde kabartı bir rölyef oluşturan ve dağ olarak isimlendirilmiş yükseltiler Abdülaziz Dağı, Sakız Dağı, en yüksek zirvesi olan Makam Dağı bin beş yüz otuz beş metre ile aynı zamanda Ergani ilçe sınırları içindeki en yüksek zirveyi oluşturmaktadır.
Makam Dağı'nın tepesinde şaryaj örtüleri görülmektedir. Örtü kuzeydeki Maden Dağları civarındaki yapının güneye doğru itildiğini ve yüzeylendiğini göstermektedir. Makam Dağı bir nap özelliği göstermektedir. Dağlık kütle güneye doğru devrik bir antiklinalin aşınmadan geri kalan kısmının bu çevredeki en yüksek kalıntılarını temsil etmektedir. Makam Dağı'nın kuzeyden şaryajlı olduğunu gösteren bir delil de güneyde bulunan kuestalardır. Kuesta alnında ve aynı zamanda kuesta alnını ortaya çıkaran faktör faylı yapıdır. Bu fay Ergani-Diyarbakır karayolundan Kral Kızı Barajı'nın kenarına doğru uzanıp Dicle Vadisi ile birleşmektedir. Çermik ana yollardan uzakta, sonu Çüngüş'te biten adeta bir çıkmaz sokak durumundaki yol üzerindedir. Güneydoğu Toroslara yaslanmış, Torosların dış kuşağı üzerinde yüksek dağlık alanların az yüksek tepeliklere ve platolara kuşağına dönüştüğü alanda doğudan batıya bir tesbih dizisini andıracak şekilde sıralanmış Baykan, Sason, Kup, Lice, Hani, Dicle, Ergani gibi Çermik de bu dizinin bir parçasıdır. Adını üç kilometre doğu kuzeydoğusundaki Kaplıca'dan alan Çermik, canlı ticaret yollarından uzakta olmasına karşılık bağlı bulunduğu Diyarbakır tarih çağlarından günümüze gelene kadar önemli ticaret yollarının kavşağında yer alması, askeri ve stratejik önemi, hinterlandının geniş olması gibi özelliklerinden yararlanarak kendini geliştirmiş ve çevresiyle ilişkisini sürdürmüştür. Diyarbakır'a bağlı on iki ilçeden biri olan Çermik'in kuzeyinde Çüngüş ilçesi, doğusunda Ergani ilçesi yer alır. Ayrıca Çermik batıda Adıyaman, güneyde ise Şanlıurfa illeriyle sınır komşusudur. Genelde karbonatlardan oluşan Midyat grubu kireçtaşı olarak adlandırılmıştır. Birimin tip kesiti Mardin ili Midyat ilçesi dolayında izlenir. Midyat grubu Eosen, erken Oligosen yaşlı olup Çermik antiklinali Aşağı Şeyhler Senklinali'nin kuzey ve güney kanatlarında, Çermik'in kuzeybatısında, Çüngüş Yeniköy yolunun güneyinde ve Çüngüş çevresinde yüzeyleme vermektedir. Midyat grubu Çermik'in kuzeydoğusundan ve Çüngüş'ün güneybatısından Koçeli karmaşığının üzerine ve Çermik'in güneybatısında Karadut karmaşığının üzerine uyumsuz olarak yer almaktadır. Midyat grubu Çermik'in kuzeybatısında Aşağı Şeyhler Köyü'nün güneyinde ve Çüngüş'ün kuzeydoğusunda Lice formasyonu üzerine tektonik dokunaklarla gelir.
Çüngüş, Diyarbakır'ın en küçük yüz ölçümüne sahip ilçesidir. Diyarbakır ili Çüngüş ilçesi ülkemizin en kaliteli şaraplık üzüm çeşitlerinden olan öküzgözü ve boğazkere yetiştiriciliğinin yoğunlaştığı bir yöredir. Sahip olduğu toplam tarıma elverişli alan miktarı yüz bin dekar olup sulanabilir tarıma arazisi miktarı yirmi beş bin dekardır. Coğrafi yapının dağlık ve engebeli oluşu nedeniyle özellikle tarım arazilerine ulaşımı olumsuz etkilemektedir. Arazi yapısındaki engebeli yapı, ilçedeki tarım arazilerinin de parçalı bir yapı göstermesinde önemli bir etkendir. Ulaşım imkanlarındaki sınırlılıklar üreticilerin pazarlama imkanlarını kısıtlamakta ve üretilen tarım ürünlerinin genellikle ilçe merkezinde pazarlanmasına neden olmaktadır. İlçede buğday, arpa, mısır, darı, nohut, mercimek, tahıl grubu ürünler, kuru soğan, sarımsak gibi sebze grubu ürünler de yetişmektedir. Diyarbakır ili Çüngüş ilçesi üzüm üretimi bakımından ilin en önemli kaliteli üzüm üretim merkezidir. İlçede en çok yetiştirilen ürünler sırasıyla üzüm, badem, cevizdir. İlçenin sahip olduğu bağ alanları Diyarbakır ili bağ alanlarının yaklaşık yüzde on beşine tekabül etmektedir. Ayrıca Çüngüş-Lice hattı boyunca uzanan ters fay oldukça genç olup sahanın jeomorfolojik birimlerinin oluşmasında önemli rol oynamıştır.